Şimdi arkadaşlar bugünkü mevzumuz şu ki şöyle ki MMO nedir?
Evet. Heh, canım.
Daha doğrusu İstiklal Caddesi ahalisi MMO'nun ne olduğunu biliyor musun? Sen biliyor musun zaten? Sen biliyor musun? Sen biliyorsun.
Ben biliyorum.
Yalnız ne yönetmenim biliyor ne kameraman biliyor. Hiç kimse bilmiyor MMO'nun ne olduğunu.
Konumuz o deyince hatta o ne falan demişlerdi.
Gibi gibi gibi. Hadi biz İstiklal...
<laughs> Soralım bakalım.
Efendim şimdi ilk başta şunu söyleyeyim. Oyunlarla alakalı ne düşünüyorsunuz? Bilgisayar oyunları mevzu bahsi geçen. Hiç.
Ne olarak? Hangi oyun?
MMO mesela. MMO nedir? Bir şey ifade ediyor mu bu size?
Hayır.
Hiç değil mi? Hiçbir şey.
Hayır.
Peki böyle World of Warcraft falan işte ne bileyim böyle.
Tarzım değil.
Ha, biliyorsun ama.
Evet. Duydum ama oynamadım.
Ha güzel. Ama oynayanların ne hale geldiklerini biliyor musun hiç?
Ya psikopata bağlıyorlar.
Aynen öyle. <laughs>
Çok güzel. Peki böyle bir erkek arkadaşın olsa saatlerini bu oyuna...
Hayır asla.
Direkt ayrılırım diyorsun yani.
Kesinlikle. Hayır.
Şimdi buradan erkeklere duyurulur.
Erkeklere sesleniyoruz.
Evet, hayır olmuyor. Ya da kız arkadaşınızı World of Warcraft'ta başlatmanız gerekiyor. Oyun oynuyor musunuz? Bilgisayar oyunu.
Evet.
Ben oynamıyorum.
Biraz.
Şimdi o zaman şunu soracağım. MMO nedir biliyor musunuz?
Hayır.
MMO.
Massive Multiplayer Online, RPG ya da World of Warcraft'ı sen kesin duymuşsundur.
Evet. Hı hı.
Oynadın mı hiç?
Erkekler biraz daha iyi biliyor zaten.
Tabii tabii, erkek adam MMO.
Erkek adam MMO bilir.
Peki World of Warcraft oynadın mı hiç? Oynayan gördün mü? Ne oluyor?
Oynayan gördüm.
Ya da...
Ben oynadım, beceremedim.
Ha!
Evet.
Peki bu o şeylerdeki hayattan kopma, hayatını kaybetme, kız arkadaşından ayrılma, okulu bırakma, yeri geldi mi işte hayata küsme gibi durumlarla ilgili ne düşünüyorsun?
Çok yavaş kaldım. Hmm. Vallahi hiç öyle birine denk gelmedim ama
Yani böyle başlayan adam çünkü böyle 24 saat, ben mesela böyle işte şimdi donuyorum burada mesela, eve gidince World of Warcraft'ımı açacağım, onun başında kahvemle ooo diye hayaller kurmaktayım.
Evet, 24 saat falan oynuyorlar değil mi?
Şimdi o zaman sen hiç öyle adam görmedim dedin.
denk gelmedim.
Senin erkek arkadaşın böyle bir adam olsa tekme atar mısın?
Yapmam herhalde.
World of Warcraft oynayan adamların hallerini gördünüz mü? Bu adamların hayatlarından ne kadar koptuğunu gördünüz mü hiç?
Şahit oldum hatta. Bir tane arkadaşım kendini kaybetti.
Öldü değil mi sonra?
Evet maalesef.
Kendisi eriyip gitti bilgisayarın başına diyorsun. Sen hiç denedin mi peki oynamayı?
Evet. Yok, ben uzak durmayı tercih ediyorum genelde.
Ha, bulaşırsam biterim ben diyorsun yani.
Güzel bir yaklaşım.
Evet, aynen öyle.
Do you know MMO?
Sorry?
Do you know MMOs?
No, I don't know.
Do you heard about the MMORPG games or etc.?
No, no, actually no.
Or World of Warcraft?
Sorry?
World of Warcraft?
World of Warcraft. It's a network game.
World of Warcraft. Yeah.
Yeah, I know.
Okay. Thank you. <laughs>
Bye.
Bunun üzerine yorum yap bence abi.
Bugünkü konumuz internet üzerinden oynanan oyunlar vesaire gibi bir mevzu var aslında.
Elinizde. Çok hiç ilgilenmiyoruz
Binlerce kişinin
Neden
oyunla.
saatlerce oynadığı oyunlar.
ilgilenmiyorsunuz oyunlarla? İlk soru bu.
Çevremizdeki erkekler çok ilgilendiğinden olabilir mi? <laughs>
Hayatı
Ha, bize zaman kalmıyor
Ya bıkkınlık gelmiş
kayanlar var mı bu konuda?
diyorsun.
olabilir.
Var.
Peki böyle hayatını o bilgisayar oyununa adamış bir erkek arkadaşınız varsa buna tokat atar mısınız?
Evet.
Tekme.
Evet atarım. Tekme de atarım.
Evet, çok dolmuş yalnız.
Benim yok Allah'tan ama ben de atardım yani.
Olmadı kafa da atarım.
Değil mi? Yani böyle bu
Böyle randevuyu falan unutsa, aramayı unutsa, aa ben oyun oynuyordum sevgilim falan şeklinde.
Evet. Kötü olur.
tekmelik, evet hakikaten. Peki sen ona uyum sağlasan, sen de onun gibi
İşte araba yarışı oynayarak uyum sağlamaya çalıştım bir süre.
böyle saatlerini onun yanında oyun oynayarak geçirsen.
Evet, onun gibi işte o şekilde oldu zaten.
Yaptın bunu.
Evet, araba yarışı oynadım işte.
Ama saatlerce oynadım, günlerce.
Yok, günlerce olmadı tabii de yani işte birkaç saat yani o kadar.
Olmaz o zaman, sayılmaz yahu. Ama yine de tebrik ediyorum.
Evet, tebrik ederim.
Nereye kadar ama yani.
Tebrik ederim.
Nereye kadar?
World of Warcraft
World of Warcraft.
Ha, değil mi?
duyduk, evet.
Duydum.
Satışları çok fena olmuş.
O 24 saatte 2.6 milyon tane sattı oyun dünyada.
Ben şu an üniversite öğrencisiyim. Ya dersler oluyor, bilmem ne oluyor. Bir hayata atılım olunca öyle öyle diyelim yani. Hayata atılım olunca biraz daha uzaklaşıyorsunuz.
Peki orada yaş mevzusu var mı? Yani bir adam gelse ben oyun oynuyorum mesela, dese ki bana ulan yaşın kaç senin, hala oyun mu oynuyorsun? Çüş dedi.
Yok yok, o kalmadı artık.
Değil mi? Herkes oynayabilir.
Yani ben 38-40 yaşında adam da görüyorum World of Warcraft oynayan, yani 7 yaşındaki çocuğu da görüyorum Winning oynayan.
Evet. Evet.
Hepsi her yaştan var yani oyun olarak.
Benim
Herkes de oynamalı diyorsun.
Herkes de
evet, benim abim mesela şu an 30 yaşında. Ben onunla her akşam yani Winning oynuyoruz ve o kadar keyif alıyoruz ki anlatamam yani.
Taksim bugün çok soğuktu. MMO'nun ne olduğunu kimse bilmedi. Güzel kızlar sadece araba yarışı oynadığı ortaya çıktı.
Evet, sadece araba yarışı oynuyorlar. Ayrıca bilgisayar oyunu oynayan çok erkek de istemiyorlar genelde.
İstisnalar hariç. Tokatlıyorlar ve tekme atıyorlar.
Tokatlıyorlar.
Ama biz stüdyoda bunları zaten konuşuruz. Stüdyoya bağlanalım, oradan devam ederiz.
Bağlanalım.
Taksim'de biz affedersiniz donduk.
Donduk.